Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz gençler. Kapak fotoğrafından anlaşıldığı üzere Gamepad sorununu çözdüm gençler. Ne yaptım, ne ettim bu lanet. Gördüğünüz gibi ışığı yanıyor mu? Gözlüyor musunuz? Bak kabloyu taktım. Arkadaşlar DLS'yi artık Gamepad'de oynayacağız. Eskisi gibi. Nasıl ki tak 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 çakıyordum adamlara. Artık bu saatten sonra Gamepad'de oynayarak klavyeden kurtuldum. Klavyede oynamıyorum. Tamamıyla Gamepad'de oynuyorum arkadaşlar. Siz de göreceksiniz zaten. Çok rahat, çok güzel winler alacağız İnşallah. Umut ediyorum. Bu videoyu o yüzden çekiyorum şu an arkadaşlar. Onun dışında canlı yayın yapmaya devam edeceğim. Açıklama kısmında bıraktım. Canlı yayın yaptım. Başka kanallarda olacak. Kick hesabımda da hesap açtım. Oradan beni takip edebilirsiniz. YouTube'da yine canlı yayınlar yapacağım. DLS. Onun dışında e-futbolda kariyer istemiştim ama ana lig kariyeri yok biliyorsunuz bilgisayar oyununda. E-futbolda en son 2021'de mi kaldı? 2022'de mi bilmiyorum. Belki FIFA'nın 2025'i gelecek Eylül'de. Ön siparişi bitti mi? Şu an var mı? Alınabiliyor mu? Bir araştırmam lazım. İkisinden birisinde kariyer yapacağım. Bilginiz olsun. Onun dışında başka oyunlar oynayacağım. Şimdi DLS'de sırf şu analogla nasıl oynuyoruz, oynayamıyoruz göstereceğiz arkadaşlar sizlere şimdi. Birkaç tane online maç atacağım hızlı bir şekilde. Ana kadrom bu. Yani Kaan kardeşim bana verdiği kadro artık böyle bizim oldu bu kadro arkadaşlar. Bunu genişleteceğiz, geliştireceğiz. Sadece şu hareket yapma hareketi var ya arkadaşlar. Onu ayarlayamadık. Gördüğünüz gibi bakın.
And a defensive one holding back.
Deli gibi dönüyoruz. Onu bir ayarlayabilsem, onu tuşu ayarlayamadım. Onu tuşu olması lazım. Vardır diye düşünüyorum. Şuraya bakalım bir. Arın balın peteğim ver bakayım. Ay özlemişim ya gamepad'de oynamayı. Abi neydi ya klavye? Canımız sıkıldı. Al ben mesela bak hop hop. İstediğimiz köşeyi seçelim abi. Temiz. Bu saatten sonra onlar düşünsün artık. Ya biz düşünmeyeceğiz abi, yeter. Yeter abi yeter. Canlı yayınlarda artık arkadaşlar kanser olmak yok. Çözümü Tamer abiniz buldu. Ne oluyor? Bir gölgele mölgele bir maçı bıraktı. Ben vururum buradan. Adam maçı bıraktı herhalde ya. Bir tane gol attık. Ya da şu an YouTube yazıyor ya, kanalımıza mı bakıyor, ne yapıyor? Fake mi değil mi diye. Teşekkürler. Kısa bir maç oldu. Zaten daha burada sezon 15, 16'da mıyız? 15'te miyiz? Kaçtayız? 15'teyiz. Hop derken 14. sezona hızlı şekilde çıktık. Ben 2 sene ara verdiğim için bayağıdır bilmiyorum. DLS'de sezon 1'leri görünüyormuş. Oyuncu PK kardeşim Sercan öyle. Heh, bana şöyle rakipler gelsin. Böyle güçlü rakipler gelsin. Bunlarla oynayalım. O yüzden biz de DLS sezon 1'e kadar çıkmayı düşünüyoruz. Umarım. İnşallah. Ama kariyer yapacağım ya. Bilginiz olsun. İyi bir oyunda kariyer videosu yapacağım. Artık kol çalıştığı için bu saatten sonra her şey gelir benden arkadaşlar. Her şey oynarız. Sıkıntı yok. Evet. Heyecanlı bir arkadaşımız. Bu maçı biraz ciddiye almam lazım.
Berardi. Oh, there's an opening here.
İyi orta gelir. Gol gelir mi? Oy, çok güzel oynadık be abi.
Anticipated by the keeper.
Nasıl girmez? İyi orta. Haaland'a doğru gelsin.
Whipped in with pace.
Haaland yazdın onu kral. Ama o kadar uzun boylusun, kafa var. Niye vuramadın? Evet, şurası boş da. Evet.
Oh, and dispossessed there.
Dokun sadece. O saat olmasın. Kunde iyi orta yapar. Haaland. Haaland vurur, gol atar.
He's got the ball at his feet.
Geldi. 1-0. Ama kaleci kim kalecisi ya?
Oh, great goalkeeping.
Mendy mi kalecisi? Kunde iyi aldın.
Koundé with a tackle.
Bu adam mağlubiyet yoktu. Bu maç güzel maç olabilir bizim için.
This is Haaland.
O Van Dijk var. Van Dijk varsa Nanay güzelim. Nanay. Nunez var forvetinde.
Stones.
Sıkıntı değil. Onu hallederiz. Barella. Haaland indirdim bebeğim. Haaland bir daha indir. Aferin.
He's headed the ball forward.
Hop. Şuraya kaçır. Ah be. Kaçır şurayı.
Hakimi tackle.
Ama şuraya atın be. Hakimi, Nunez var abi.
Vidal.
Boş. Balon.
Great tackle.
Ay, Van Dijk hata yapmadı.
Foden.
Foden. Siz de bu arada en kanser olduğunuz oyuncuyu yazar mısınız arkadaşlar DLS'de? Şu oyuncu beni kanser ediyor abi. Var ama Legendary'i aldık ama adam boş çıktı dediğiniz oyuncu var mı?
Great dribble.
Benim mesela biliyorsunuz kim olduğunu.
He steps up to steal the ball.
Bilenler yorum yazabilir. Adam beni kanser ediyor şu an.
Lovely passing here. Nunez shoots.
Oy, Nunez bırak abi, böyle gol olmaz.
Shot has gone wide.
Öyle gol olmaz kral. Dışarı mı attım? No. Çok güzel pas attım hatta.
That's a bit cynical.
Kırmızı kartlar da abi bir kendine gelsin.
It's going to be a
İyi pas. Kunde. Güzel. En sola içirelim.
attempt to win the ball.
İzle şimdi. Hocam. Kaç Haaland? Atarsın artık onu ya.
He has a crack from distance. Off the post.
Oy! Abi o nasıl şuttu be? Kral o nasıl bir şuttu be? Ayağına sağlık. Kim vurdu lan? Haaland mı?
That's lofted upfield.
Abi işte klavye olmayınca gamepad olduğu zaman kral şov yapıyor ya.
And he's won it back for his team.
Getirdin. Barella alır, hata yapar.
Well read.
Nunez bırak abi sen. Bırak abi. Sen sal abi o topu. Luke Shaw da çok iyi sol bek bu arada.
There's the half-time whistle.
İlk yarı bitmiş 0-0.
It wasn't a great opening 15 minutes.
Belliydi ama ya adam şeydi zaten.
But we've got the second half all waiting to play.
İyi oynuyordu. Sıkıntı değil. Şöyle yapalım. Değişik başlayalım. Rashford indir bir daha kaç bebeğim. Bizden çıktı.
Throw in here.
İnanılmaz. Vallahi benden çıktı. İnanılmaz. Ver topu Rudiger. Rudiger. İyi defans. Gelirse alırız, oynatırız. Rudiger iyidir.
Well cut out.
Hop. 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 Çok güzel. İyi attık abi.
Haaland drives forward. Surely now. Stunning save there.
Tam diyecektim ki ulan bu kaleci anca böyle gol atarız diyecektim. Bunu da yemedi ya. Bu kaleci kim birader?
Goal! That was a well-worked corner.
Artık ye be kardeşim.
Great headed goal there.
Helal ya.
He really got behind that one and gave the keeper absolutely no chance.
Sonunda kaleci neymiş ya? Beckham mı? Ha şey. Liverpool kalecisi neydi lan? Aa, da aklıma gelmedi. Neyse.
Good interception.
Vakit. Hop.
Bir Ronaldo'm yok mu be? Koş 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 koş. Hop.
Did well to win the ball back.
İyi pas. Çok güzelsiniz ya.
He dribbles the ball forward.
Bu adam bana yetişecek. O yüzden hiç zorlamaya gerek yok. Kunde 2 saat top atacaksın.
Oh, determined challenge there.
Babaannem senden daha hızlıydı kardeşim rahmetlim yani.
This is Haaland.
Risk almasak mı? Penaltı yaptırma. Aferin, çok iyisin be.
Akanji wins it.
Şurası kaçtı bu arada. İndirdik onu. Haaland yapma. Van Dijk de iyi yapmışlar bu sene bunu. Şuraya. Şuraya.
Oh, quality defending there.
Aha şurası boş. Milankovic Savic girsin abi.
Volleyed forward.
İndir. Hadi be. Çok ballı aldı o topu o. Messi, Messi vermesin.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Pas. Pas verecek ya. Aman diyelim.
Oh, confident defending.
1-0 olsun. Ömer abiniz olsun abi. Bize yazar bu ya. Güzel oynuyoruz şu an.
Not long left. Can they see out the result?
Evet, Haaland görüyorum koşunu bebeğim. Görüyorum.
Not going easy on the opposition today.
Güzel.
They're hungry for more.
Güzel. Aa!
It's opened up here.
Nasıl kaçtı o be? Neyse biz de bu arada Verratti oyunu alalım. Biz Verratti'yi niye oynatmıyoruz bu arada? İnanılmaz. Daha fazla değişik hakkım yok mu? Kimi değiştirmiştim ki ben? Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Normalde böyle bir sıradan böyle bir sezonda online maç yapmayacaktım arkadaşlar ama sırf gamepad'i göstermek için size bu videoyu çektim, bilginiz olsun.
The fans scored, but it's into the side netting. Goal kick. Oh, this is a big call at such a crucial stage. More subs coming on, and they're going.
Yakında kariyer videomuzda hem oyuncu kariyeri olabilir, bu takım kariyeri de olabilir. Takım kariyeri de çok istiyorum.
Throw.
Oyuncu kariyeri daha çok istiyorum ama siz de yorumlarda belirtin abi oyuncu. Ben zaten ankette soracağım size. Oyuncu kariyeri mi istiyorsunuz, takım kariyeri mi diye.
Long throw there. Tries a long shot.
Alan.
Alisson, fantastic stop.
Harrison. Anderson mıydı? Anderson mı? Neydi lan onun adı?
Whipped in.
Gol. Ay be. Şöyle köşeye doğru. Kardeş o adam koşturuyor da gerek yok ki onu koşturmana.
Oh, dispossessed there.
Yok offside.
The referee calls play back for an offside.
Ben mi yaptım faul? Ha offside. Yok dedim ama varmış. 3 dakika daha dayanabilirsek 3 puanı buradan yırtıp alacağız bu adamla da ilk yenilgisini tattıracağız.
Salah.
Umarım. Kaleci açılmana gerek yok. Bak Stone geliyor. Stone gitme. Bu manyağın ne yapacağı belli değil.
This is Haaland.
Çok iyi. Aa, Valverde. Kaptırdı, inanılmaz. Valverde top kaptırıyor.
Sometimes you have to win by the narrowest of scorelines, and that's what they did today.
İkinci yarı bitti abi. Güzel. Bir maç daha bizi kaplar. Eyvallah kardeşim. Böyle kibar olmaya devam edin. Ben basamadım. Hakkını helal et. Ama gördüm. Bir hevesim vardı yani. Basacaktım orada, basamadım. Güzel galibiyet. Evet, 14. sezona böyle başlamamız güzel oldu. Sezon pası bunda almadım. Bilginiz olsun. Var mı bir şeyler? İyi adamlar. Oo arkadaşlar Kante gelmiş. Tabii ki de şu an yok ama para yetmiyor ama alırız. Bir dakika durur musun bir? Bir dakika dur, iptal, iptal. Yorgun argın kim var? Fizyoterapist varsa bir basayım ya. Hiç uğraşmayalım. Hepsi bir fullensin mi?
Evet, idare eder. Bu bizi idare eder arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Keyifli oldu. Kolla. Gamepad'le oynamamız keyifli oldu arkadaşlar. Bazen beni kanser ediyordu gamepad. Sercemdir. 2 sene önce. Vay be, zaman çabuk geçiyor.
The fans take their seats. The ref is moments away from starting the game.
Let's go. Aa, kötü takım geldi. Neyse. Hemen seri 2 tane atalım. Adam bıraksın bizi gitsin.
He's flicked it forward. Oh, well timed.
Hı hı. O müdahale yapmasaydın kral yemiştim seni bu arada.
He did well to win the ball back.
Güzel.
Haaland drives forward. And he's one-on-one with the keeper. His teammates swarm him.
Güzel.
And rightly so.
Erling Haaland.
Great stuff.
Nice o. 1-0 öndeyiz. Bu formayı da değiştirmemiş bu.
And he plays the ball
Yeni başlamış, hemen maçlara girmiş kardeşimiz. O yüzden pek bir şey yapacağımı düşünmüyorum ya bu adamın.
And this really takes the pressure off the defence.
Yani çok yer diye düşünüyorum bırakmazsa eğer. Çok atarım herhalde galiba sanırsam.
Clears the ball to safety. Good distribution.
Atamaz.
What a chance! He goes for goal!
Atamaz abi.
Oh, how unlucky.
O direkten döndü, atamaz abi. Dedik mi? Ha dedik, atamadı.
Haaland drives forward.
Yılan.
Dribbling.
Hocam. Hızlı. Hadi be.
Good interception.
Ya şu çalım şeyini atayıp şu tuşa atalım ama olmuyor ya. Olmamış yani, yememiş.
And they could be in trouble here.
Biraz estetik gol atmaya çalışalım.
All that's left is a keeper didn't even see the ball.
Güzel. 2-0.
Fantastic goal. That goal is
Kaleci açtığın gibi. Tamer Başkan YTB kanalına bekliyorum kardeşim seni. Gel abone ol.
a replay of that great goal.
Like at. 2 tane yedin ve kızma. Daha 5 tane atarız. Gel gel, zaman yetmez.
And that's lofted upfield.
Toplam 5 atarım da 7 olmaz yani.
Good defending there.
Oo, gol geldi mi? Gelmedi.
And this really takes the pressure off the defence.
Ya geldi bu oğlum, biz attık. Zınk diye.
And this is Rashford. Haaland drives forward.
Hayret lan kaleci.
Surely now. Oh, he saved it.
Uzaktan vuruyorum bilerek ki estetik olsun arkadaşlar, yoksa gider batardım. Sakın abi ne yapıyorsun demeyin. Ay, oynuyoruz be biz bunu. Vallahi biz bu işi yapıyoruz. Biz bu sporu yapıyoruz arkadaşlar.
Whipped in.
Haaland.
It's his hat-trick, and he claims the match ball.
Hat-trick.
This player really is exceptional in the air.
Herhalde bırakır artık.
And there's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Ya ben 3'ten sonra çok devam eden görmedim. Nadirdi. Teşekkürler.
Throw in here.
4 geldi bu arada.
That sailed wide of the goal.
Sanki klavyede oynar gibi oldum ya şu an. Sıkıntı değil.
The Keeper hits the goalkeeper.
Offside yok. Rashford. Haaland. Güzel. Aa, buradan sokabilir miyiz? Çok mu uzak?
He's got the goal in his sight.
Kaleci açmış la adam. Ben kaleciye bakmadım ha.
Absolutely brilliant goal.
Çıktı. Abi
He keeps adding to his team's
yani ne yapayım? Hemen şu sezondan atlayalım dedik ya. Var mı daha sezon? Şu an keyif vermiyor bu sezonlar bana ya. Gerçekten bu sezonlar keyif alamıyorum şu an. Geleni geçen takım. Şu takım gelsin ya. Böyle sağlam bir şey gelsin ya. Böyle 5 atsın bana ya. VS yayınlarımız başlayacak arkadaşlar. Kolu aldığım için hepinize VS yapabilirim.
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
VS isteyenler yoruma gelsin.
Got an exciting match ahead.
Canlı yayında VS'de oynarız. Sıkıntı değil.
Koundé in possession.
Bunda ne yaptım bebeğim?
Vidal, great tackle.
Vidal gözü döndü. Hepsini aldı lan.
Oh, determined challenge there.
Vidal'ı gördünüz değil mi arkadaşlar? Tüm müdahalelerde başarılıydı.
Oh, and dispossessed there.
Ama oyunun bug'ı o. Vidal çok iyi değildi yani. Vidal'la bir işi yok onun.
Did well to win the ball back.
Alayım. Ver kral onu.
Good interception.
Luke Shaw. Offside yok galiba. İyi pas.
This is Haaland.
Abi! Klavye mi döndü? Ne oldu? Yok ya klavye değil. Niye öyle vurdu ya?
Keeper hits the goalkeeper.
Niye kötü vurdu?
He's read that one absolutely perfectly.
Bırak peşim be.
Haaland drives forward. He tries something special. The finish was just off there and it's wide.
Yaladı direği be. Bu güzel şuttu ama bu güzel şuttu.
First shot missed the goal.
Hiç şey yapmayın yani.
They'll have to sharpen up.
Bu adama atmamız lazım ki biraz oyundan soğuması lazım arkadaşlar.
He's taking the ball forward.
Şu an bir şey yapamadık. Atal.
And he's won it back for his team.
Aa iyi geldi. Yapma be.
Good defending.
Hey, devam etsen goldü kralım. Alan indir onu yapma. Yok offside güzel.
This is Haaland.
1-0.
He's got the goal in his sights.
Bunun affı yok.
That sailed wide of the goal.
Çok bastım ya. Adam diyecek ki ne yapıyor lan manyak?
Wide of the mark for the player.
Hepsini kaçırıyor.
Let's take another look at it.
Çok bastım, çok bastım arkadaşlar. Ama Haaland iyi vuruyor şu an. Bir sonraki önceki videoda sövmem adama. Şimdi övmem öyle.
Had it all.
Biz şey gibiyiz abi, Türk şeyleri gibiyiz.
Well read.
Eleştirmenler gibiyiz. Yorumcular oluyor ya, Batuhan Karadeniz gibi. Bir maç övüyor, bir maç gömüyor.
Really good possession here.
Boş. Alalım o topu.
He steps up to steal the ball.
Atalım artık. Al o topu. Hadi be Haaland.
Well intercepted.
Benamar kim ki senden top alsın bebeğim ya. İlk girmeden bir tane sokmam lazım.
Good defending there.
Ayda. Abi şimdi Haaland boşta.
Good interception.
İndir. Güzel. Barella. Yavaş camış. Luke Shaw vermezsin. Ha. Güzel. Ha, şimdi geldi. Kim attı? Rashford mu?
Shaw drives forward.
Rashford attı. İyi olsun. Berardi'miş. Rashford attı diyoruz ya. Şuradan bir füze sokmamız yok mu ya? Bir sal da. Kızma kızma canım.
Tries his luck from distance.
Uf be! İşte bu.
Oh, we won't tire of seeing that one again. Great stuff. He struck it
İlk yarı bitmeden sokacağız dedik arkadaşlar size ya.
put his team in front.
Size derken yani adama.
Fantastic goal.
Bu kadar ya. Güzel ki. 1-0. Sevdim seni bir kere.
It's 1-0 at half-time, and the end result is far from certain.
Güzel güzel arkadaşlar güzel. Gamepad'li oldu bu iş. Gamepad'li oldu iş.
What will happen in the second half?
Artık size vs atabiliriz. Canlı yayına gelen kardeşler. Devam ki. Haaland. Yardır oğlum. Yardır bebeğim. Evet. Alamaz senden. Hocam bırak da oynayayım ya.
He's given the referee a decision to make here.
Allah aşkına bırak da oynayayım ya.
That is a bad foul.
Kızdırayım adam biraz. Aman.
Well, to win the ball back.
Haaland sakin. Ha, gel. Gel Haaland'ı koşturacağım. Geriye kadar Haaland'ı koşturacaktım valla. Kötü pas değil bu arada bu. Şu. O pas iyi pastı arkadaşlar.
He's read that one absolutely perfectly.
Aldık. Yok offside. Aldım ki.
Oh, and dispossessed there.
Ah be. Benamar neymişsin sen? Bırak peşimizi be kardeş. Allah Allah. Bala bak ya adamdaki.
Dribbles the ball forward.
Ha, şimdi ne yapacaksın? Sen bir nane yemedin mi? Zınk kontrol. Allah Allah. Lan Benamar ne oluyor? Sal kral.
Well read.
Sinirlendim. Hop. Hop. Kalk oğlum kalk yatma. Hayda.
They've played it long.
Sinirlensin biraz. O da sinirlensin. Bu kadar.
This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Hop. Kunde mi?
Thrown out by the goalkeeper.
Oyuncu değişikliği yapalım. Arkadaşlar.
Well cut out.
Sakın yorumlarda kariyer işini unutmayın. Soracağım çünkü.
It looks like they're going to win the game.
Bakacağım çünkü. Soracağım diyorum. Hatta şu an söylüyorum da. Haaland offside değil.
Haaland shoots.
Zınk diye 2-0.
What an unbelievable goal!
Bay bay diyoruz Real Madrid'de. Güzel bir <laughs> gamepad videosu.
You've got to admire skill like that.
3'te 3 yaptık gençler.
What a fantastic finish.
Gene geçene çaktık. Gördüğünüz gibi Tamer abiniz Gamepad'de DLS'de çok çok güçlü. FIFA'da çok çok güçlüyüm. PES'te çok çok güçlüyüm. Herkese çakar geçerim. Sizleri seviyorum. Videoya like atmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.